Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Haftanın ilk günü biliyorsunuz pazartesi. Güzel başlayın arkadaşlar. Ay Terazi burcuna geçecek. Ee, saat on yedi dolaylarında geçecek Ay Terazi burcuna. Güne Ay Başak burcunda başlayacağız. Haftaya Ay Başak burcunda başlayacağız. Sonra Terazi burcuyla devam edeceğiz. E, Dolunay oldu, geçti gitti. E, size bahsetmiştim, e, bahsetmiş miydim açıkçası hatırlamıyorum ya da radyo programımda mı söyledim çok emin değilim ama e, dört buçuk şiddetinden büyük depremler beklemediğimi, hani onun da e, Dolunay'ın çekim gücünden kaynaklı olduğunu söylemiştim, olabileceğini. Yaşadık. İzmir'de dört nokta iki dört nokta üç büyüklüğünde bir deprem, sonra Van'da dört e, büyüklüğünde bir deprem. Bunlarla geçmiş olsun inşallah. Daha büyüğünü yaşamayalım inşallah. Ee, kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza burçlar çıkacak. Buradan kendi burcunuzu seçebilir ve burcunuzla ilgili daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara erişim sağlayabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapayım. Ay Terazi burcuna geçecek dedim. Dolunay geçtiği ve artık ay küçülme evresinde olduğu için varsa cerrahi operasyonlarınızı yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ama Ay Terazi burcundayken vücudumuzun hassas bazı bölgeleri vardır. Bu bölgelere e, herhangi bir operasyon yaptırmayın. Hatta mümkünse bu bölgelere her zamankinden daha çok dikkat edin. Hangi bölgelerden bahsediyoruz? Hemen söyleyeceğim. Ee, böbrek, idrar yolu, mesane, damarlar, deri, pankreas ve insülin. Yani diyabet hastaları e, kendinize biraz dikkat etmelisiniz. Böbrek, idrar yolu, mesane, bu problemler yaşanabilir. Cilt sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte damarlarınıza da dikkat etmelisiniz. Ay Terazi burcundayken e, ilişkimizde güvenlik isteriz bu dönemde. Birini mutlu etmeye ihtiyaç duyarız. Zengin bir sosyal hayata sahip olmak isteriz. Ancak daha sonra kendimizi bulmamız ve e, tatmin, bizi tatmin eden şeylerin galip gelmesi gerekir bu dönemde.
Ayrıca denge ve uyum için güçlü bir ihtiyaç hissederiz. Terazi burcu e, denge burcu olarak bilinir biliyorsunuz. Huzur bozmamak için temel sorunlara girmek yerine işleri güzel tutma arzusu hissederiz. Bu nedenle ilişkiler daha sonra sığ ve değişken olabilirler. Teker teker burçlarımıza bakacağız. Acaba hangi burç bugün neler yaşayacak diye. Ayın Terazi burcunda e, burcuna geçmesinin üzerimizdeki genel etkilerine baktıktan sonra sevgili koçlar, yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre gerginliğinizden kurtulmak için aile bireylerinin desteğini almanızı öneriyorum. Yardımlarını nezaketle kabul edin. Duygularınızı ve içinizdeki baskıyı e, bastırmamalısınız. Sorunlarınızı sık sık paylaşmanız size yardımcı olacaktır. Annenizin yanından parasal faydalar elde etme olasılığınız çok yüksek. Amcanızın ya da dedenizin size maddi olarak yardımcı olması da mümkün. Birlikte yaşadığınız biri son davranışlarınızdan oldukça rahatsız olacak. Kişisel rehberlik ilişkinizi geliştirecektir. Üstlendiğiniz yeni görevler beklentilerinizin altında kalabilir. Bir parkta yürürken geçmişinizden farklılıklarınızın olduğu biriyle karşılaşabilirsiniz. Eşiniz hiç bugünkü kadar harika olmamıştı sevgili koçlar. Eşinizle de güzel bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim. Sevgili Boğa burcu yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre zihinsel huzur için gerginliğinizi giderin. Finansal olarak güçlü kalacaksınız. Gezegenlerin ve yıldızların yararlı yerleşimi nedeniyle para kazanmak için çok sayıda fırsatla karşılaşacaksınız. Bazı tarihi e, yerleri kısa bir piknik planlayabilirsiniz. E, çocuklara ve diğer aile üyelerine hayatın olağan sıkıcılığından çok ihtiyaç duyulan bir rahatlama sağlayacaktır bu. Partnerinizin kalp atışlarıyla senkronize olacağınız bir gün. Evet, aşık olduğunuzun işareti bu. Kazanma gücünüzü arttıracak dayanıklılığa ve bilgi birikimine sahip olacaksınız. Rekabetçi doğanız girdiğiniz herhangi bir yarışmayı kazanmanızı sağlayacaktır. Yağmur romantizmle tanınır ve gün boyunca eşinizle de aynı coşkuyu hissedeceksiniz sevgili boğa burçları. Sevgili İkizler burcu yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre sağlık sorunu nedeniyle önemli bir göreve gidemediğiniz için bazı aksiliklerle karşılaşmanız muhtemeldir. Ancak sizi harekete geçirmek için mantığınızı kullanmanız gerekiyor. İşletme kredisi için size yaklaşanları görmezden gelin. Çocuklarınızın cömert davranışınızdan yararlanmasına izin vermeyin. Sevgiliniz romantik bir ruh halinde olacak. Aile ile bazı sorunlar nedeniyle iş yerinden enerji seviyeniz düşük olabilir.
Ee, aile, şimdi işi eve, evi işe yansıtmamak lazım. Ailenizle yaşadığınız sorunlar işinizi etkileyecek sevgili İkizler burcu. Ee, eğer iş adamıysanız size zarar verebileceği için ortaklarınıza dikkat etmeniz gereken bir gün, dikkatli hamleler yapacağınız bir gün, kalbinizden çok zihninize ihtiyaç duyulacağı bir gün. Yani duygularınızla değil mantığınızla hareket etmelisiniz. Anne babanız eşinizi gerçekten harika bir şeyle mutlu edebilirler ve bu da sonunda sizin evlilik yaşamınızı geliştirebilir. Ne güzel yani <laughs> öyle anne babanız varsa. Sevgili Yengeç burcu, yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre fiziksel kondisyonunuzu koruyacak bazı spor aktivitelerinden keyif almanız muhtemeldir. İş yerindeki bir meslektaşınız değerli eşyalarınızdan birini çalabilir. Aman dikkat! Bu nedenle dikkatli olmanız ve eşyalarınızı kontrol altında tutmanız gerekir. İnatçı doğanız anne babanızın huzurunu bozabilir. Onların tavsiyelerine kulak vermelisiniz sevgili yengeçler. Herkesi gücendirmekten kurtarmak için itaatkar olmak daha iyidir. Yengeç burcu olamaz. <laughs> Hayır, olamaz. <laughs> Yapamayız. Yap- yapamayız yani ben tüm diğer yengeçler adına da konuşabilirim. Sevgilinizle evlenmek istiyorsanız onunla konuşmalısınız. Ancak önceden sizin hakkınızda ne hissettiği hakkında bir fikriniz olmalı. Hak eden çalışanlara eğer hak ediyorsanız promosyon ya da parasal faydalar elde edebilirsiniz yani diyebilirim size. Zamanınızı iyi kullanmayı öğrenin. Boş zamanınız varsa yaratıcı bir şeyler yapmaya çalışın. Zamanı boşa harcamak iyi bir şey değildir sevgili yengeçler. Ee, eşiniz zayıf yönlerinizi kapatmaya çalışabilir. Kendinizi çok mutlu hissetmenizi sağlayacaktır bu sayede. Ne güzel, iyi ki var. Aslan Burcu ile devam edelim. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre yoğun bir güne rağmen sağlığınız mükemmel olacak. Yurt dışında herhangi bir arsaya yatırım yaptıysanız iyi bir fiyata satılabilir ve bu da kar elde etmenize yardımcı olacaktır. Evet sevgili Aslan Burcu, e, partneriniz destekleyici ve yardımcı olacaktır. Aşk hikayeniz, part, e, aşk hikayeniz partnerinizin sizinle evlilik olasılığını tartışabileceği yeni bir dönemeç içerisinde olabilir.
Bu durumda herhangi bir karar vermeden önce e, her hususu göz önünde bulundurmalısınız. Önemli insanlarla etkileşimde bulunurken kulaklarınızı ve gözlerinizi açık tutun. Çünkü değerli bir ipucu alabilirsiniz. Boş zamanınızda kitap okuyabilirsiniz. Ancak aile bireylerinizden sürekli rahatsız olabilirsiniz. Eşinizle duygusal bir sohbet gerçekleştireceksiniz sevgili aslan burçları. Ve sevgili Başaklar, <laughs> boğazımda bir gıcık var, gitmiyor da gitmiyor. Sevgili Başaklar, yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre bol miktarda enerjiniz olacak ancak iş baskısı sizi sinirlendiriyor gibi görünüyor. Önemli e, kişiler özel bir sınıfı olan her şeyi finanse etmeye hazır olacaktır. Size de yardımcı olabilirler ya da siz eğer önemli bir kişilikseniz, ki herkes kendine göre önemli bir kişiliktir. E, siz de önemli e, özel şeyler finanse etmeye hazır olabilirsiniz. Aşk, arkadaşlık ve bağlılık artıyor. Gereksiz şüphe ilişkiyi bozar. Bu nedenle sevgilinizden asla şüphe etmemelisiniz ve eğer sizi yiyip bitiren bir şey hakkında güçlü hisleriniz varsa o zaman onunla oturup bir çözüm bulmaya çalışın. İş yerindeki çalışmalarınız tek bir iyi hareketiniz sayesinde sizinle arkadaş olabilir. İş yerinde birlikte çalıştığınız çalışma arkadaşlarınız. Ee, bulunduğunuz yer dışında seyahat rahat olmayacak ama önemli bağlantılar kurmaya yardımcı olacaktır. Beklenmedik bir misafir yüzünden planlarınız bozulabilir ama gününüzü güzelleştirecek. Ne güzel. Ee, davetsiz misafir planlarınızı bozsa da size iyi gelecek. <clears throat> Terazi burcu. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre anne adayıysanız eğer yürürken özellikle dikkatli olmanız gerekiyor. Mali durumunuzdaki iyileşme uzun zamandır devam eden e, aidatlarınızı ve faturalarınızı ödemenizi kolaylaştıracaktır. Sevdiklerinizle tartışmaya yol açabilecek tartışmalı konulardan kaçınmalısınız. Enerjinizi ve tutkunuzu canlandıracak bir keyif gezisine çıkmanız muhtemeldir. Meslektaşlar ve sizden büyükler tam işbirliğini genişlettikçe e, ofiste çalışma hırs kazanacaktır. Olumlu gezegenler kendinizi mutlu hissetmeniz için size birçok neden sunacak. Evlilik daha önce hiç bugünkü kadar muhteşem olmamıştı sevgili terazi burçları. Yürüyün be terazi burçları, kim tutar sizi? <clears throat> Akrepler, sizinle devam ediyorum. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre arkadaşlar destekleyici ve sizi mutlu edecek. Paranızın nereye harcandığına dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ilerleyen zamanlarda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Akrabalarınız destek sağlayacak ve zihninizi rahatsız eden yükü kaldıracaktır.
Aşk hayatınız özel bir hal alacak. Aşık olmanın cennetsel hissini hissedeceksiniz. İlgi odağı olacaksınız ve başarı elinizin altında. İş yerinizde bazı problemlerden dolayı üzülebilir ve bunu düşünerek zamanınızı boşa harcayabilirsiniz. Evlendikten sonra aşk kulağa zor gelebilir ama bu gün boyu, e, sizinle olacak. Aşk hayatınızda hep var olacak diyebilirim. Sevgili Yay burcu yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre bazı insanlar yeni bir şey öğrenmek için çok yaşlı olduğunuzu düşünebilir. Ancak bu gerçeklerden çok uzak. Keskin ve aktif zihniniz sayesinde yeni şeyleri kolayca öğreneceksiniz. Geçmiş yatırımlardan elde edilen gelirde artış öngörülmekte. Evdeki insanlarla heyecan verici ve farklı bir şeyler yapmalısınız. Aşk ilişkilerinde yanlış anlaşılma ihtimaliniz var. Ofiste yaptığınız iş gelecekte bazı size farklı kişilerle fayda... Bir dakika, yaptığınız iş gelecekte size farklı, e, şekillerde fayda sağlayacak. <clears throat> Manyetik dışa dönük kişiliğiniz kalpleri fethedecek. Komşularınız evlilik hayatınızı zorlaştırmaya çalışabilir ancak birbirinize olan bağınızı sarsmak zor olacak eşinizle. Ne güzel. Komşu bile olsa, aynı apartmanda bile olsanız kapıyı kapattıktan sonra hepsi evinizin dışında. Sevgili Oğlaklar, yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre çok fazla endişe zihinsel huzuru bozabilir. Her türlü endişe ve kaygının vücudu olumsuz etkilemesi nedeniyle bundan kaçının. Başkalarına aşırı harcama yapmaktan hoşlanacaksınız. Tanıdığınız insanları herhangi bir karara zorlamaya çalışırsanız yalnızca kendi çıkarlarınıza zarar vermiş olursunuz. Durumu sabırla ele almak olumlu sonuçlara ulaşmanın tek yoludur. Gözler asla yalan söylemez ve partnerinizin gözleri size çok özel bir şey anlatacak. İnsanlar sizi iş yerinizde çabalarınızdan dolayı tanıyacaklar. Seminerler ve sergiler size yeni bilgiler ve bağlantılar sağlayacaktır. Eşinizin masum davranışları gününüzü muhteşem kılacak sevgili Oğlak burçları. Kova burcu yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre teselliyi çocukların yanında bulun. Yalnızca kendi ailenizdeki çocukların değil başkalarının çocuklarının da tedavi edici güçleri size teselli verebilir ve kaygılarınızı dindirebilir. Bağlılığınız ve sıkı çalışmanız fark edilecek ve bugün size bazı maddi ödüller getirecek. Çocuklarla vakit geçirmek önemli olacak. Nişanlıysanız eğer onu büyük bir mutluluk kaynağı olarak göreceksiniz. Aynı zamanda kendinizi ifade etmek ve yaratıcı nitelikteki projeler üzerinde çalışmak için de iyi bir zamandasınız. Ailenizin genç üyeleriyle biraz zaman geçirmeyi öğrenmelisiniz. Bunu yapmamak aile barışına yönelik çabalarınızı sekteye uğratabilir. Hayatınızın en güzel akşamını eşinizle geçireceksiniz sevgili kovalar.
Son burcumuz her zamanki gibi Balık burcu. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre havada kale inşa etmenin size faydası olmaz. Ailenizin beklentilerini karşılamak için bir şeyler yapmalısınız. Parayla ilgili bir davaya karışmışsanız mahkeme lehinize karar verecektir. Maddi olarak size fayda sağlayacaktır. Başkalarını etkileme yeteneğiniz size ödüller getirecek. Partnerinizin sosyal medyasındaki son birkaç durumu kontrol edin. Güzel bir sürprizle karşılaşacaksınız. Sevgili balıklar, doğum gününüz kutlu olsun bu arada. İş verimliliğinizi arttırmak için yeni tekniklere uyum sağlayın. Tarzınız ve benzersiz iş yapma yöntemleriniz sizi yakından izleyen kişilerin ilgisini çekecektir. Ee, evde kardeşinizle, kardeşlerinizle birlikte film izlemek ya da maç, e, izlemek iyi gelebilir. Bunu yaptığınızda aranızdaki sevgi artacaktır. Ruh eşinizle birlikte olmanın nasıl bir his olduğunu öğreneceksiniz. Evet, o kişi sizin eşiniz de olabilir. Evet, on iki burcum için söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.